Merhaba arkadaşlar, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayının vazgeçilmezlerinden biri olan pastane pidesi yapacağım. Yumuşacık, kabarık, puf puf olan pastane pidesini yapacağım. Malzemelerimiz hazır. Öncelikle suyumuzu döküyoruz. Bu arada arkadaşlar ölçüler videonun başında verilmiştir. Videonun altında açıklama kısmında da hem bardak ölçüsü, bardak kaşık ölçüsü hem de gram ölçüsü olarak vereceğim. Mayamızı döküyoruz. Şeker, ayçiçek yağı, un, son olarak da tuz. Başlayalım yoğurmaya. Arkadaşlar hamur yoğurma işlemi bitti. Hamuru 1 dakika ikinci kademede, en düşük kademede yoğurdum. Hamuru kendini toparlasın diye. 6 dakikada dördüncü kademede yoğurdum. Yoğurma işlemi tamamlandı. Hamurumuz şöyle gördüğünüz gibi. Ben bunu elle yoğurursam nasıl yoğuracağım diye soracak olan arkadaşlar olursa kanalımda geçen sene yoğurduğum bir yaptığım pastane pidesi var. Oradan bakıp tamamen elle yaptım onu. Oradan bakıp görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hamuru yarım saat dinlendirmemiz gerekiyor. Güzelce streçle sarıyorum. Hamur kuruma yapmasın diye.
Bu şekilde yarım saat dinlenecek. Yarım saat sonra kesip işleme devam edeceğiz. Evet, hamur dinlenme sürecini tamamladı. Şimdi streç'i açıp hamuru keseceğim. 500 gram undan yoğurduğumuz hamur ortalama bir 4 tane pastane pidesi çıkar. 225 gramdan 4 tane pastane pidesi yapacağız şimdi. Hamur güzel kabarmış, çok güzel olmuş. Elle şekillendiriyoruz. Çeviriyoruz. Biz buna çevirme diyoruz. Bu şekilde. Tabi siz istediğiniz şekilde çevirin. Önemli olan hamurun yuvarlak oval hale gelmesi. Evet, bu şekilde. Hamurun üstünü kapatıp yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat sonra da son işlemini, tırnak işlemini gerçekleştirip pişirmeye bekleyeceğiz. Üstünü bir bezle kapatıyorum. Bu kadar.
Hamurları güzelce eziyoruz. Bu şekilde. Pideyi ne boyutta istiyorsak o boyutta. Tabii çok fazla da ezmiyoruz. Evet. Şimdi pastane pidesinin tırnağı normal tırnak vurulmuyor. Onu şöyle keskinin kesmeyecek kalın tarafıyla, bıçağın tersiyle, buna benzer aparatlarla, ince oklavayla, buna benzer aparatlarla vurabilirsiniz. Bu şekilde. Üstüne süreceğimiz yumurtayı ayırıyoruz. Yumurtanın sadece sarısını süreceğiz. Beyazını kullanmayacağız.
Bir yarım saatte bu şekilde dinlenecek. Ondan sonra pişireceğiz arkadaşlar.